Yani biz kadınlar olarak yıllardır aslında alanlardayız. Hem mücadele hattını büyüten, örgütleyen bir yerdeyiz. Fakat son süreçlerde evet, e, Sayın Abdullah Öcalan'ın işte yirmi yedi Şubat çağrısından sonra ciddi anlamda kadınlara ciddi roller e, düşüyor. Çünkü her zaman biz şunu söylüyoruz, yani e, Abdullah Öcalan da şunu belirtiyor, yani kadın özgürleşmeden toplum özgürleşemez. Dolayısıyla bizler T J A olarak zaten e, bizler yılın konferans kararlarında e, yürüyüş hattını genişletmek için özelde de işte Kürt Halk Önderi Birêz Abdullah Öcalan'ın şahsında gelişen e, özgürlük, fiziki özgürlüğüne dair hem de e, yine demokratik toplum inşasına dair belli planlamalar önümüze koymuştuk. Bu planlamalardan bir tanesi zaten işte toplumsal e, barış e, şiarıyla e, demokratik toplum inşasına. Bu şekilde otuz bir Mayıs'ta Amed'de e, Alan Parkı'nda bir yürüyüşümüz gerçekleşecek. Dolayısıyla e, bu yürüyüş kendisiyle beraber birçok şeyi getirir. Yani orada kadın iradesi, kadın sözünü kurması, ben bu ge- gelecekte e, rol sahibiyim. Beni dört duvar arasına sıkıştırmaya çalışan, makbul ve makul kadını yaratmaya çalışan mevcut iktidara karşı demokratik ulus çerçevesinde e, barışı, e, toplumsal inşayı e, örmek adına ben bir rolsem o rolümü orada oynamak için alanda olacağım. Bunlar bizim için gerçekten önemli. Dolayısıyla bizler geçmişten de bu yana baktığımızda hem savaş mağduru hem çatışmalarda en çok kadın ve çocuklar etkileniyor. Belki hatırlarsınız iki bin on dört ve on beş sürecini ele alırsak yine o savaş esnasında yine en çok kadınlar tacize, tecavüze uğrandı. Yine çocuklar e, kayboldu. Yani bu IŞİD gibi barbar bir e, zihniyetle mücadele eden, kendi ağını ören e, ve öz savunmasını geliştiren yine kadınlardı. Dolayısıyla demokratik inşa kapsamında rolü kadının çok büyüktür. E, bu, bu rolde özellikle işte burada, yani Türkiye ve Kürdistan'da e, sesin yükselmesi, kadının irade olması, kadının taleplerini yükseltmesi, özellikle bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda hukuki dayanaklara bağlaması, tıpkı nasıl ki İstanbul Sözleşmesi e, geçmiş süreçte tek bir kararla yok edilmişse, tam tersi yine kazanımlarını bir e, fazlasını yine ekleyerek, yine katlayarak aslında toplum, toplum, demokratik toplum inşası kapsasında bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın e, değiştirilmesi ve kadın haklarının daha çok koruma altına almasına da dönük bir e, yürüyüştür. Aynı zamanda bu yürüyüş e, insan onurunun, barışının, insanca bütün etnik kimliklerini bir arada yaşaması e, ve halkların özgürlüklerini korunması için de bir yürüyüştür. Bugün işte barışa ihtiyacım var inisiyatifi kuruldu. Bu kuruluşlar, bu platformlar sıradan değildir. Bu Bunların bir araya gelmesi, bunların oluşturulması aslında demokratik bir toplumun e, oluşması için atılan adımlardır. Yani bugün eğer ki demokratik bir toplum e, oluşmuş olsaydı ya da mevcut iktidar gerçekten o rolleri e, verseydi bugün buna ihtiyaç duyulmazdı. E, resmi kurumlarda, kamuoyunda, işte halkta, mahallelerde, e, özellikle kentlerde ciddi anlamda e, demokratik toplumun inşasının e, örmesinin temel e, nedenleri ve nereden örülmesi gerektiğinin aslında cevabını oluşturacağız e, otuz bir Mayıs'ta. Bugün sözümüzü söylememiz gerekiyorsa bugün burada bu meydanda söylememiz gerekiyor. Biz bugün Türkiye ve Kürdistan'daki bütün kadınları otuz bir Mayıs işte Büyükşehir'in yanındaki Alan Parkı'nda bekliyoruz. Bütün kadınların sesi olmaya, demokratik toplumun inşasına, barışa, toplumsal barışı inşa etmeye öncüsü olarak bütün kadınları bekliyoruz.